Senin gibi dürüst, senin gibi cesur, senin gibi kararlı bir çocuk olsun istiyorum.
Dizide üzücü bir gelişme mi yaşanıyor? Dizimiz final mi yapıyor? Yeni bölümlerde bizleri ya çok seversen de neler bekliyor? Haydi gelin hepsi ve daha fazlasını detaylı bir şekilde bu analiz videomda anlatayım. Öncelikle geçtiğimiz bölüm sonu ise arkadaşlar baya bir heyecanlı bitti diyebiliriz. Her şey ortaya döküldü. Ateş düğünde resmen Leyla'yı rezil etti. Ateş çok ileri gitti bence. Sizce ileri gitti mi Ateş, yoksa yerinde mi bir karar verdi? Ateş'in arkadaşlar zaten oyun oynadığını sizlere söylüyorduk. Ama bu kadarını da beklemiyorduk tabii ki de. Düğünde Leyla'yı rezil edeceğini düşünmüyorduk. Ama şöyle bir şey daha yaşandı. Leyla ile artık evlendi. Peki bundan sonra bizleri neler bekliyor? Neler yaşanacak dizide? Haydi gelin bunları açıklayalım ve final yapacak mı bu soruyu da açıklayalım. Öncelikle merak etmeyin, dizimiz için alınan bir final kararı yok. Dizimiz tam gaz devam ediyor. Gelen duyumlar yönünde dizinin 15 bölüm garanti bir şekilde sürmesi zaten bekleniliyor arkadaşlar. İnşallah bu karardan da sonradan vazgeçilmez diyelim. Ya çok seversen de bizleri neler bekliyor? Arkadaşlar dizinin yeni bölümünde Leyla ve Ateş arasında büyük bir yüzleşme sahnesi bizleri bekliyor olacak. Leyla bu olaydan sonra zaten kendine gelemeyecek. Ateş de aynı şekilde pişmanlık duyacak. Ama bunu dışarı aktarmayacak tabii ki de arkadaşlar. Leyla çok üzülecek. Bir yandan da hak ettiğini zaten böyle bir şey olacağını düşünüyorum diyecek arkadaşlar. Ateş'in bir dahaki bölümde ise Leyla'dan özür dileme ihtimali var arkadaşlar. Leyla ve Ateş'in birkaç bölümde ayrı kalma ihtimali de yüksek. Bunu da sizlere açıklayabiliriz. Ya çok seversen dizimiz hiç bitmesin. Çok seviyoruz bu diziyi. Sakın final yapmasınlar diyenler de videomuzu beğenerek sayılarını gösterebilir. Bakalım böyle düşünen artı 500 kişi çıkacak mı? Yeni bilgileri aktarmaya devam edeceğim. Hala kanalıma abone olmadıysanız bence abone olmalısınız ve bildirimleri açmalısınız ki haberdar olun.